Start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Bir buçuk boy kadar yedi numaralı Pişman Ağa gecikti. Bariyer dibinde beş numaralı Kocaoğlu liderliği aldı. on iki numaralı Berca Torunu'nun önünde bir buçuk boy kadar fark yaptı. Bin startı geçirirken üçüncülüğe üç numaralı Kader Sultan girdi. iki boy kadar geride bir numaralı Bozkır Bebesi, onun hemen içine sekiz numaralı Rıza Bey hamle yaptı. Rıza Bey'in bir boy kadar gerisine ortalardan dokuz numaralı Rockstar liderliği aldı. Onu hemen düzelteyim, iç kulvarda bir boy kadar fark yaptı. Kocaoğlu şimdi altıncılığa giren Tay bir boy kadar geride. Evet, on iki numaralı Berca Torunu son altı yüze ikinci girdi. Üçüncülükte dış kulvarda üç numaralı Kader Sultan'ı izliyorum. Kader Sultan'ın yanında bir numaralı Bozkır Bebesi'nin gayretleriyle son viraj dönüldü. dokuz numaralı Rockstar bariyer dibinde bir buçuk boy farkla son dört yüz önde girdi. on iki numaralı Berca Torunu'nun gayretleri var. üç boy kadar geride. bir numaralı Bozkır Bebesi'nin gayretleriyle son iki yüze doğru geliyoruz. Bariyer dibinde iki, iki buçuk boy farklı liderliğini Rockstar koruyor. Koşunun son iki yüzüne önde girdi. Berca Torun'un içeriden dört numaralı Kanatlı Tay'ın hücumu var. Gerilerden Kocaoğlu'nun da sprinti var. Rockstar liderini korumaya çalışıyor. dört numaralı Kanatlı Tay yüklendi geldi. Son metrelerde rakibine hakim oluyor. dört numaralı Kanatlı Tay fotoyu buluyor. dokuz numaralı Rockstar ikinci. beş numaralı Kocaoğlu üçüncü. on iki numaralı Berca Torunu dördüncü. on numaralı Şendoğdu da beşinci oldu. Başkentte son koşu dört numaralı Kanatlı Tay Mert Gökalp Arslan'la kazandı.